Merhaba arkadaşlar. Videomuzun beşinci bölümünde de Anıtkabir duvarlarına kabartılarak yapılmış figürlerin hikayelerini anlatmaya devam ediyorum. yirmi dokuz buçuk metre yüksekliğindeki Türk bayrağının altındaki kaide üzerinde bulunan kabartma bize şu mesajı vermektedir. Meşale, Türk aydınlanma devrimini, kültür ve medeniyetini, kılıç, cengaverlik, atılganlık, adalet, güç, kuvvet, erdem ve taarruz gücünü, miğfer, savunma gücünü, korunma ve sığınma alanını, meşe dalı zaferi, milli birliği ve tarihi geçmişi, zeytin dalı ise barışı, huzuru ve üretimi simgelemektedir. Zafer kılıcın ucunda, barış ise kabzanın gölgesindedir mesajını verir. Anıtkabir'de Çankaya'ya bakan merdivenin hemen sağındaki kule yirmi üç Nisan Kulesi'dir. İşte bu yirmi üç Nisan Kulesi'nin içerisinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını temsil eden bir kabartma yer almaktadır. Bu kabartmada ayakta duran kadının tuttuğu kağıdın üzerinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yazılıdır. Kadının diğer elinde Millet Meclisimizin açılışını simgeleyen bir anahtar bulunmaktadır. Milletin karar kapısı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi vurgulanmıştır bu kabartma figürde.